Shalom herkese. Rab şöyle deyir. Halkım ve topluluğum bilgisizlikten ölür. Beni tanımerler. Ve bu yüzden yüreğimi bilmerler. Ama yine de merhametim ve sevgim size sonsuz. Geçtiğiniz denemeler, sıkıntılar sizi üzmesin ve durdurmasın. Bunlar sizin için. Değişim ve ilerlemek için. Büyümek içindir. Kalburdan geçiyorsunuz. Ama yüreğiniz sıkılmasın. Ben sizinleyim. Büyüyecek ve değişeceksiniz. Işık olup parlayacaksınız. Zaman geldi. Kendinizi yenileyin. Uyan, geriye kalan ve ölmek üzere olan ne varsa güçlendir. Çünkü yaptıklarının Tanrı'nın önünde tamamlanmamış olduğunu gördüm. Değeri vahide. Kandilinizi söndürmeyin. Amin.